Fatih abi hurma onu anlatır. Hurma sarı damışın abi.
Hurma zaten beş malum yine
Evet, onları içeri al abi, meyve kısmının hepsi içeride kalsın abi. Şırıkı içeri al Fatih abi. Şırık, şırık sarmıyor. Hemen içeri al. Abi
Olur abi.
Abi görüşürüz.
Gel abi. Gel dışarıdan bir şey olmaz. Evet, evet dışarıdan gel abi. Abla patlıcan dört T L var, altı T L var.
Tamam, fiyat listesi koyun üzerine.
Şöyle güzel olsun, çeşitimiz.
O da yirmi.
Kerem ne aldın oğlum sen?
Bir kilo da şey beyaz turp.
Tamam. Başka var mı abi?
Bir de bu yedi buçuk.
Beş on yedi buçuk. Daha önceden kıraathane olarak işletiyorduk burayı. Ee, malum bir yıla yakında ben kıraathane işlettim. Ama bu pandemi sürecinden dolayı üç ay süreyle çalıştırdım. Ondan sonra bir pandemi süreci yine devreye girdi. Yasaklar geldi. E, haliyle e, ikinci yasaklar gelince de biz e, hayat mücadelesi neticede devam ediyor. Bir şekilde devam etmemiz lazım. E, yeni bir yüzle e, vatandaşlarımızın hizmetini açtık burayı. E, fazla insanlar riske atmadan e, daha iyi hizmet verebilmek için, e, ayaklarımızın üzerinde durabilmek için neticede aile geçindiriyoruz, çoluk çocuk var, eve ekmek götürmemiz gerekiyor. E, daha sağlıklı bir şey olduğunu düşünüyorum. Abi daha önce burası Alma Ağası Bir kıraathane.